Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz pasta tarifi paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay, muhallebili pasta hazırlayacağım. İlk önce kekini hazırlayarak başlayacağım. Kabıma altı adet yumurta ilave ettim. İlk önce yumurtaları güzelce şeker ilave etmeden mikserle köpüklenene kadar çırpacağım. Yumurtayı da mikserle güzelce çırptım. Mutlaka şeker ilave etmeden önce yumurtayı biraz mikserle çırpın. Daha sonra üzerine iki su bardağı şeker ilave edip tekrardan mikserle köpüklenene kadar, şeker eriyene kadar mikserle çırpacağım. Mikserle de çırptım. Bu şekilde kıvamı biraz koyu kıvam olana kadar mikserle yumurta ve şekeri güzelce çırpın. Daha sonra üzerine margarin ilave edeceğim. Bir paket iki yüz elli gram margarin. Siz isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yağınızın mutlaka oda ısısında yumuşak olması gerekiyor. Eritip ilave etmeyin. Daha sonra tekrardan bunu da mikserle çırpacağım. Şimdi üzerine üç yemek kaşığı bal veya reçel suyu da ilave edebilirsiniz. Erik veya rengi beyaz, bu şekilde bal rengi olan reçellerden reçel suyunu ilave edin. üç yemek kaşığı. Tekrardan biraz mikserle çırpacağım. Şimdi ise kuru malzemelerini eleyerek ilave edeceğim. üç dolu yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir çay kaşığı karbonat, bir paket kabartma tozu da kullanabilirsiniz. iki su bardağı un. İlk önce iki su bardağı un ilave edip karıştırarak kıvamına bakacağım. Eğer gerekirse tekrardan un ilave edeceğim. İlk önce ilave ettiğim malzemeleri eleyerek harcımın içerisine ilave edeceğim. Mutlaka pastalarda ununu eleyerek ilave edin. Daha da güzel kabarması için. Tekrardan mikserin en düşük hızında mikserle çırpacağım. Yarım su bardağı un tekrardan ilave edip eleyeceğim. Kıvamı biraz cıvık kıvamda. Toplamda iki su bardağı yarım un kullandım. Tekrardan mikserin en düşük hızında çırpacağım. iki su bardağı yarım un yeterli oldu. Kıvamı da bu şekilde. Ben yuvarlak tepsi kullandım. Altına yağlı kağıt serdim. Şimdi bunu üç iç hisseye ayıracağız. Bu şekilde üç kat olacak. İlk önce bir katını yağlı kağıta serip pişireceğim. Daha sonra diğer ikincisini ve daha sonra tekrardan üçüncü katını pişireceğim.
Kaşıkla her tarafına yayacağım. Bu şekilde artık hazır. Şimdi önceden ısıtılmış alt üst ayar yüz seksen dereceli fırına koyacağım. İnce olduğu için çok çabuk pişecek. Şimdi ise muhallebisini hazırlayacağım. Kabıma bir litre süt ilave ettim. Üzerine bir su bardağı yarım şeker, bir adet yumurta. Yumurtayı sarısını beyazından ayırdım. Sarısını ilave ettim. İlk önce bunları biraz çırpacağım. Daha sonra içerisine iki dolu yemek kaşığı kakao, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta. Tekrardan pürüzsüz kıvam olana kadar güzelce çırpacağım. Tereyağı ve vanilyasını en son ilave edeceğim. Daha sonra ocağa koyup kısık ateşte devamlı karıştırarak kıvamı koyulaşana kadar ocakta pişireceğim. Muhallebim de artık kıvam almaya başladı. Şöyle kaynamaya başladıktan sonra devamlı karıştırın. Biraz kıvamı koyu kıvamda olsun. Sürebilmemiz için, akışkan kıvamda olmasın. Pastamızdan akmaması için. Zaten soğudukça da kıvamı koyulaşacak. Artık bu şekilde gördüğünüz gibi yeterli. Şimdi içerisine iki paket vanilya ilave edeceğim. Bir dolu yemek kaşığı tereyağı. İlave ettiğim malzemeleri karıştıracağım. Ve daha sonra ara sıra karıştırarak kıvamımızın iyice soğuması gerekiyor. Mutlaka da ara sıra karıştırın ki üzü kabuk bağlamaması için. Ve bu şekilde üç kat pastamız da artık hazır. Yumuşacık, çok güzel oldu. Şimdi iyice soğumasını bekleyeceğim. İyice soğuduktan sonra artık muhallebisini sürme işlemine geçeceğim. Yağlı kağıtlarını çıkartıp bu şekilde üst üste koyup kenarlarına yuvarlak şekilde keseceğim ve kenarlarını ufalayıp en son krema işlemi sürdükten sonra üzerine sürmek için. Şimdi ise artık muhallebim de soğudu. Keklerim de artık hazır. Kenar kısımlarını kes, kestikten sonra şimdi tabağıma ilave edip üzerine kremasını süreceğim.
Şimdi ise ikinci katı ilave edeceğim. İsterseniz arasına kremasını sürdükten sonra muz, çilek, damla çikolata istediğinizi ilave edebilirsiniz. Yine aynı şekilde ikinci katını da bolca kremasından süreceğim. Üçüncü katı da üzerine ilave edip kremasını üzerine, kenarlarına güzelce her tarafına süreceğim. Muhallebisini de güzelce her tarafına sürdüm. Çok güzel oldu. Bu şekilde isterseniz de doğum günü pastaya, pastası da hazırlayabilirsiniz. Üzerine istediğiniz gibi süsleyip doğum günlerinde de pastayı kendi evinizde hazırlayabilirsiniz. Ve kenarlarına kesmiş olduğumuz kek parçalarını bu şekilde ufaladım. Daha sonra üzerine ve kenarlarına güzelce her tarafına ilave edeceğim. Pastam da artık hazır. Bu şekilde çok güzel oldu. Mutlaka sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bir saat bekleteceğim. Daha sonra dilimleyip içinin nasıl olduğunu sizlerle paylaşacağım. Pastamı da dilimleyip servis ettim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu şekilde arası kremalı, üç katlı yumuşacık pastamız artık hazır. Mutlaka sizlere de denemesini tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi yumuşacık olmuş. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz like atıp ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.